Bahsedilir bu masada tonla paradan. Ne olur anne nereden geldi diye sorma bana. Oynuyorum her saat binlerce dolarla. G klas siyah kasa boyna galava. Bahsedilir bu masada tonla paradan. Ne olur anne nereden geldi diye sorma bana. Oynuyorum her saat binlerce dolarla. G klas siyah kasa boyna galava. Garajımda var bir Mercedes, bir Toyota. Biliyorsun bunun ne anlama geldiğini. İstanbul 34 bana göre Bogota. Karanlık tarafını size göstermedi. Anlaşma yok bebek, anlaşma yok. Halen bağımsızım her konuda olduğu gibi. Anlaşma yok dedim, anlaşma yok. Gelen kağıtları parçalayıp gönderdim geri. O kadar konuşuyorsun, söyle ne yaptın? Senin gözü havalı, ben anneme ev aldım. Max 30 saniye, dinlemiyorum devamını. Gangster değil de olabilirsin bir ev hanımı.
Batuflex tipsiz şarkıları çöpten farksız. E niye telefonumda var mesajın cevapsız? Çekin hep TikTok konuşun sik sok para gelir tik tak silahım klik lak.